Sayın Ustam, tüm D A K bakımları zamanında yetkili serviste yapılmış olarak kırk beş bin kilometrede ikinci el aldığım iki bin yedi model Grande Punto bir üç Multijet Dualogic doksan beygir aracımın bugüne kadar periyodik bakımlarında zamanında yaptırdım. Şu an doksan sekiz bin kilometrede. En az üç yıl daha sorunsuz kullanmak için periyodik bakımlar dışında özellikle hangi mekanik aksamların değişimini hangi zamanlarda kilometrede yapmalıyım? Örneğin debriyaj baskı balata değişimi ne zaman yapılmalı? Şanzıman yağı değiştirilmeli mi? A B S ve E S P olan aracımın fren disk değişimi ne zaman olmalı? Bunun gibi periyodik bakım harici mekanik değişimi zamanı kilometresi nedir? Gökhan Ankay. Sayın Gökhan Ankay, iki bin yedi model olan Fiat Punto bir üç Multijet aracınız bugüne kadar yetkili servis aracılığıyla muntazaman periyodik bakımları yapıldıysa bundan sonra da yine yetkili servis birlikteliğiyle periyodik bakımların süresi geldiğinde sırasıyla gerekli işlemler yapılacaktır. Periyodik bakım belli süreçlerde araçların gerekli bakım ve yenilemelerinin işlemleri olduğundan sadece sabit bir listenin değil, kilometre bazında değişken olan birçok aksamın sırası geldiğinde kontrolü, yenilenmesi, yağlanması, ayarlanması gibi işlemlerin tümünü kapsar. Sizin bu düzen haricinde ek işlemler için müdahil olmanız gerekmiyor. Debriyaj ve fren sistemleri yenilemeleri olarak aracı kullanım karakterinize bağlı bilinmeyen süreçleri olan işlemlerdir. Ancak her bakım işleminde de ilk kontrol edilen ana konulardır. Sonuç olarak siz sadece aracınızın yetkili servis düzenine bağlı olarak bakımlarının yapılmasını aksatmayın, yeterlidir. İyi günler.